Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu ilgin kaderin Türk hakemleri belirliyor. Bu ofsayt çizgisi sizce doğru mu? Böyle mi ofsayt çizgisi çekilmez? Bu ilgili kaderin Türk hakemleri belirliyor. Bu ofsayt çizgisi sizce doğru mu? Böyle bir ofsayt çizgisi çekilmez. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ilgi kaderin Türk hakemleri belirliyor. Bu ofsayt çizgisi sizce doğru mu? Böyle bir ofsayt çizgisi çekilmez. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Hakemler ofsayt çizgisi yapıyor. Böyle ofsayt çizgisi mi olur? Bu ilgili kaderin Türk hakemleri belirliyor. Bu ofsayt çizgisi sizce doğru mu? Böyle bir ofsayt çizgisi çekilmez.